Cartoon Network yaklaşık kırk beş dakikalık bir film yayınladı. Bu filmin adı Ben on bin on. Cumartesi günü saat onda yayınlandı ama kaçıranlar için pazar saat on dokuz sıfır sıfırda da var. Ama olsun, Ben on K'yı tekrar görmek demek, aynı zamanda Omniverse'te kaçırdığımız veya anlayamadığımız bir şeyi tekrar görebilmek anlamına geliyor. Yani şu Cartoonito kuşağına bin basar gerçekten ve umarım azalan Ben on kitlesine bir faydası dokunur. Eğer izlemediyseniz geçenki videoda Ben on'in geleceğinden bahsettik. Düzgün bir film incelemesi olsun istedik ve bu videoyu yaptık. Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Yapımcılarda çok fazla proje var şu anda ve bir iki tanesi reboot'la ilgili olmayabilir. Filme puanım beş buçuk. Peki neden altı değil? Çünkü altı verirsem Omniverse'e yanlış yapmış oluruz. Yeni uzaylı gördük mü? Elbette gördük. Filmin tek sıkıntısı çizim ve gereksiz bir kötü karakter. Yani Vilgax veya diğer kötülerden biri olamaz mıydı? Surge nereden çıktı bunu pek de çözemedim zaten. Belki Reboot'ta bir ara görülmüştür. Ben on bin Reboot'a ciddilik kattı. Bu bir gerçek ama kendisi göbüş yaptığına göre ileride birkaç sorun yaşamış gibi görünüyor. Omnitrix'i kullanmak istememiş ve filmde görüldüğü üzere az daha Omnitrix'i Surge'e teslim edecekti. Gwen'in başkan olması neyi çağrıştırıyor biliyor musunuz? Reboot evreniyle klasik evreninin farklı olduğunu. Çünkü klasikte Ben başkandı. Bu da klasik serinin hala yaşadığını gösterir. Yani Reboot evreni bir paralel evren. İşin ilginç yanı Ben on bin çöplükte yaşıyor. Yani Kai Greene nerede, senin oğlun Ken nerede? Belki de Kai Green'le hiç evlenmedi, hatta boşanmış bile olabilir. Ha bir de büyük baba Max ölmüş. Artık yapay zeka olarak iş görüyor. Örümcek maymun tekrar görüldü. Bu da Alien Force için bir başlangıç demek. Hatta Alien Force ceketi bile görüldü. Bu ya gönderme ya da Reboot'un devam serisinin Alien Force olacağı kesinleşti demek. Ve garip bir şeyden daha bahsetmek gerekirse Hex, Animo gibi karakterler iyi tarafa geçmiş. Klasik seride bunlar hep sorun çıkarırdı, hatta Omniverse'te bile. Bu da Reboot'un başka bir yer olduğunu bizlere kanıtladı. Megawatt Reboot'ta görüldü mü bilmiyorum ama filmde vardı. X görünümlü uzaylının adını da bilmiyorum ama adı sanırım Enfeksiyon. Bu da yeni bir uzaylı ancak bir geri besleme etmez. Evet, benim gördüklerim bu kadar. Genel olarak öylesine bir filmdi. Surge yerine başka bir karakter ana kötü olabilirdi. Keşke Omniverse'dan Alien Force'tan bir kötüyle karşılaşsaydık.
Filmde gerçekten Alien Force ceketi dışında bir şey yok beni ilgilendiren. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara yazın. Abone olarak diğer içeriklerimize bakabilirsiniz. Videoyu beğenerek bizi mutlu edebilirsiniz. Diğer filmlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hayır, bu kabul edilemez.
<laughs> Bazı açılardan hep çocuk kalacak.
Kahramanlık zamanı.